Bir kere bir demokrat zihniyet var Türkiye'de. Eskiden böyle. Sağ, hürriyetçi, dindar. Hangi hükümet olursa olsun iktidara gelir. Şu an sağ, demokrat, dindar başka, yani o anlamda Demokrat Parti'yi çağrıştıran bir parti görünmüyor. O yüzden mecburen AK Parti'ye oy veriyor. Yani istemeyen de veriyor şu an. Yani Tayyip Hocam'ı sevmeyip de oy veren yüz binlerce insan vardır söyleyeyim.
Evet hocam.
Yüz binlerce yani. Vatan, millet menfaatini düşünür adam. Dinin, imanın menfaatini düşünür. Ve bu olaylar onu ilgilendirmez kimseye de söyleyeyim. Olsa dahi ilgilendirmez. Ya hükümetin devam etmesi daha önemli görür adam. Farz edelim olsa dahi, tamamı doğru dahi olsa yine ilgilendirmez. Çünkü aksi çok acayip bir durum olacak. Yani sağ iktidarı getirip teslim edeceksin. Sağ seçmen bunu hiçbir zaman şey yapmamıştır. Yapmaz da yani. Özal'ı da yani nefret ediyordu birçok insan. Ama istemedikleri halde destekliyorlardı. Tayyip Hocam da bir Anadolu delikanlısı, mazlum. Hakikaten muazzam emek vermiş ya. Yani her yer öyle. Bıraksalar demek ki daha da güzel hizmet edecek. Ee, yani onun için tedirgin olmasına gerek yok. Bir şey çıkmaz. Çıkacak olsa belli olur o yani. Her yerde anlaşılır. Yani kamuoyu yoklamalarına şuradan buradan, usluptan anlaşılır. Yani millet pire için yorgan yakmaz.
Evet.
Pire için yorgan yakmaz. Yani bunu Tayyip Hocam kafasına koyacak. Hırsızlık olmuş da olabilir. Ayrı. Al hapse koy. Niye adam istikrarsızlığı istesin ya? Böyle bir şey istemez.